Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim yedi Mart iki bin yirmi üç kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada kelebek tasarım takı organizeri var. Görseldeki ürün on yedi elli. Bingo'dan toz deterjan geliyor. Beyazlar ve renkler için sekiz kiloluk paket yüz otuz dokuz lira. Finish'ten de Ultimate Plus bulaşık makinesi tableti var. yetmiş beşli paket iki yüz otuz dokuz lira. Nature Love'dan makyaj fırça ve sünger seti olacak arkadaşlar. üç tane fırça, dört tane sünger, toplam fiyat elli beş lira. Yine Nature Love'dan su yolu bileklik var. Görseldeki ürün otuz lira. Vernel Supreme Elegance yumuşatıcılar gelecek. bin iki yüz mililitrelik kırk dokuz elli. Elidor'dan da şampuan artı saç kremi seti var. beş yüz artı iki yüz mililitrelik, fiyatı da yetmiş beş lira. Yine Nature Love'dan mor küpe çeşitleri yirmi dokuz elli. Çıt çıt yan tokalar da olacak mor renkli, üçlü fiyatı on dokuz elli. Kirpik kıvırıcılar da gelecek, farklı renkleri var yirmi iki elli. L'Oreal Paris'ten makyaj temizleyici, nemlendirici, yumuşatıcı temizleme suyu iki yüz mililitrelik otuz dokuz elli. Kaş şekillendirme seti de gelecek arkadaşlar. Fiyatı da otuz iki elli. L'Oreal'den tonik var. iki yüz mililitrelik şişeler otuz dokuz elli. Çiçekli led ışık zinciri gelecek. yirmi adet led ışık altmış dokuz lira. mister Green'den ikili bulaşık süngeri var. Selülozik dokuz elli. Hijyenik'ten aktif köpük olacak yedi yüz elli mililitrelik seçenekler on dokuz elli. Mikrofiber mutfak havlusu var mister Green'den. Tek fiyatı yirmi altı elli. Arkadaşlar burada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Golden Rose marka maskaralar elli iki elli. Nature Love'dan ikili mini maske fırça seti on dört elli. Nivea'dan arındırıcı pirinç peeling yetmiş beş mililitrelik kırk dört elli. Newgen'den yüz bakım kremi çeşitleri gelecek otuz iki elli. Yine Newgen'den yüz serumu çeşitleri de var kırk iki elli. Casilli'den çiçek desenli büstiyer yetmiş dokuz lira. Golden Rose'dan makyaj sabitleyici sprey kırk dört elli. Angie'den vücut spreyleri otuz iki elli. Vücut losyonu da olacak Angie marka yirmi dokuz elli. Gillette Venus kadın tıraş bıçağı ikili takım altmış dokuz lira. Kağıt yüz bakım maskesi çeşitleri olacak on dört elli. Kağıt havlu geliyor altılı paket yirmi sekiz elli. Tuvalet kağıdı da olacak sekizli paket yirmi altı elli. Yine Golden Rose'dan oje çeşitleri on yedi elli. Kalyon'dan da tırnak bakım ürünleri var otuz dokuz elli. Golden Rose'dan likit ruj çeşitleri kırk iki elli. Of çay hazine siyah çay bir kiloluk yetmiş iki elli. Nescafe'den çözülebilir kahve yüz gram otuz dokuz elli. Dreamer marka buhurdanlık esans ve mum seti gelecek yetmiş dokuz lira. Indomie'den beşli noodle çeşitleri otuz beş lira. Asetat şeker var tereyağlı, sütlü ya da kahveli yirmi dört elli. Milka ürünleri de BİM'de olacak. Çikolatalı mini kurabiye yüz gram yirmi yedi elli.
Damla çikolatalı kurabiye olacak yüz altmış sekiz gram otuz iki elli. Çilekli cheesecake dolgulu çikolata üç yüz gram kırk dokuz elli. Kremalı sandviç bisküvi de var Milka'dan otuz yedi elli. Fındıklı karamelli çikolata kırk dokuz elli. Hotline enerji içeceği dokuz elli. Nescafe toz salep iki yüz on gram yirmi dokuz elli. Sıcak çikolata da var yirmi dokuz elli. Mini gevrek kurabiye olacak on sekiz elli. Pringles patates cipsi var yetmiş gram on dokuz elli. Fındık krema dolgulu gofret dörtlü paket on üç elli. Haribo'da var yüz otuz gramlık on bir elli. Ülker Çokoturta üç yüz gram on sekiz lira. Eti'den kremalı çilekli bisküvi sekizli paket yirmi yedi elli. Ülker Albeni var dörtlü paket on beş lira. Paylaşmalık taç kraker üçlü paket on beş elli. Simbat çıtır kaplamalı cips fıstık on altı elli. Simbat'tan karışık kuru yemiş olacak dört yüz gram otuz yedi elli. Olips'te var yetmiş altı gramlık dokuz elli. First ikili sakız fırsat paketi on dört elli. Jelibon olacak ekşi seksen gram sekiz elli. Topi Top var beşli paket on iki elli. Evet arkadaşlar, BİM bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.